Kazara ateşlenen tabancayla yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde babasına ait tabancayı inceleyen genç, silahın kazara ateş almasıyla ağır yaralandı. Alınan bilgiye göre on dokuz yaşındaki Mehmet Koşak, Kırsal Kavalık mahallesinde babasına ait tabancayı incelediği sırada silah ateş aldı. Silah sesini duyan yakınları durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Göğsünden yaralanan Koşak, yakınlarının otomobiliyle yolda yüz on iki acil sağlık ekiplerine teslim edildi. Ağır yaralı Koşak sağlık ekiplerince Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Acil servisteki ilk müdahalesinin ardından Şanlıurfa'ya sevk edilen gencin durumunun ağır olduğu öğrenildi.